Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili kovalar. Bugün sizler için kahve falı ve tarot falı bakacağız. Bakalım Haziran ayı sizin için nasıl geçecek? Hepinize şans diliyorum ve tütsüyü yakarak falınıza bakmaya başlıyorum. Sevgili kovalar, öncelikle ben dilek enerjisi çok fazla aldım direkt falınızı açar açmaz, ama bunlar böyle çok güzel dilekler, yani şans baloncukları gerçekten sizin için yükseliyor çıkmış. Bu dileklerin zamanla gerçekleşme ihtimalini çok yüksek görüyorum. Böyle mesela ip atlamaya benzer, böyle iki ayrı uçtan tutmuş insanın bu iple atladığını görüyorum. Aynı zamanda böyle bir manzaraya yön veren bir gökkuşağı olarak çıkmış ve o ipe her sallayışınızda böyle gökkuşağının her ayrı bir rengi gibi etrafa da renk dağılımı oluyor. Böyle skala sizin için çok iyi ilerliyor olarak gözüküyor. Özellikle aylık böyle periyotlar, skalalar, bu ip her döndüğünde sizin her rengi ayrı bir dileğinizi temsil ediyor ve bu dilekleriniz gerçekleştikçe böyle gerçekten kendinizi çok uçuş uçuş hissedeceksiniz. Çok güzel hissedeceğinizi görüyorum. Yani zaten kovalar çok değerli insanlar ve gözlerinize baktığınızda o ışığı göreceksiniz gerçekten. Hani ben şu an yaşamak istediğim şekilde yaşıyorum diyeceğinizi görüyorum. Aynı zamanda böyle kısmetsel bazı durumlar görüyorum. Böyle bir dürbünle sanki uzaklara bakan bir çift figürü çıkmış. Erkeğe baktığımda biraz koyu saçlı olduğunu görüyorum. Esmer olabilir. Hatta böyle biraz kendisinin hani jönleri andıran bir durumu var. Baktığımda yanında da onun kadar koyu tenli olmayan başka bir insan figürü çıkmış ve birbirlerine kalpten bağlı olduklarını hissettim. Tam ortalarında ise bir ay doğmuş. Yani duyguları aslında onların çok böyle beraber gözüküyor ve özellikle dürbünle mesela baktıkları yönde bir on iki sayısı olduğunu görüyorum. on iki sayısı on iki Haziran sizler için önemli bir zaman olacak ve hayatınızı böyle paralel bir şekilde sanki aynı gözlerle, aynı bakış açısıyla izliyor olarak çıkmışsınız. Kova zaten bir insana çok şey katar. Yani hayatında bazı yönleriyle alakalı bir şeyleri tam olarak tanımayı kolaylaştırırsınız. Yine aynı şekilde ona böyle farklı bir pencere açmış olarak gözüküyorsunuz. Dünyası tamamen siz olmuş olabilirsiniz. İlişkisi olanlar için konuşmak gerekirse yarınlarınız izlediğiniz nokta oldukça güzel olacak sevgili kovalar. Burada hemen başka bir noktada baktığımda aslında böyle bir bekleme dönemi ya da bir bekleme evresi yaşayan bir insan olduğunu görüyorum. Gerçekten de böyle ellerini havaya açmış sanki dua ediyor olarak gözüküyor ama onun hayattaki şansı, talihi, kısmeti hani böyle gerçekten altın yumurtlayan tavuk olur ya, aynı o şekilde çıkmış, beklediğini diyecek bir takım durumlar var. Aynı şekilde kader onun için böyle tam zaten bir şeyleri gözlüyor ve buna göre bir yol, yön çiziyor olarak gözüküyor. Bir takım karmaşalar yaşamış olabilirsiniz. Yani bir takım böyle sırt dönmeler olmuş olabilir ama başkalarının da ilgisini çektiğinizi görüyorum. Özellikle ilişkisi olmayanlar adına. Ve baktığımda böyle mesela fil var. Evinde yine böyle bir fil, mesela nazar boncuğu, böyle simgeler, semboller olan insanlar varsa onlara böyle bir şans dağılımı etkisi görüyorum ve çok kazara aşklar olabilir. Yani siz böyle kendi köşenizde oturuyorsunuz diyelim. Biri çok beklemediğiniz bir anda size yazabilir. Bu tür dönemler olabilir. Yine sizi merak eden, başka bir uçtan izleyen insanlar olduğunu görüyorum. Özellikle T, Y harfleri var. Yine bunlar da mesela şu an adının içerisinde bulunan, beni izleyen insanlar varsa iki ayrı yolun bir noktaya bağlandığını görüyorum.
Ve bir mesela böyle açılması gereken bir şeker durumu çıkmış ama bu döne döne açılıyor böyle. Bu da ağız tadınızın, keyfinizin oldukça yerinde olduğunu gösteriyor sevgili kovalar. Tabağınıza geçtiğimde ise böyle burada bir güç görüyorum. Yani sanki elinde sizi tutmuş ve göklere doğru yükselten, elmas gibi parlayacağınız bir dönem diyebilirim. Kendinizi gerçekten en zirvede hissedebilirsiniz. Aynı zamanda burada böyle araba simgesi gibi ön kapısı açılan bir simge daha var. Ve böyle hani insanın gitmek istediği bir yer olur ya, ama bu daha çok böyle hani mesafesel anlamda değil de hayatla ilgili bir figür olarak çıkmış. Yapmak istediğiniz işlerle alakalı benliğinizle böyle bir uyum içerisinde, bir harmoni içerisinde ilerleyeceğinizi görüyorum. A harfi çıkmış burada da yine ve baktığımda bir takım iletişimler, bağlantılar sizin için güçlü olarak gözüküyor. Yani yine kahve fincanınızda da gözüktüğü üzere böyle sizin gözlediğiniz bir takım durumlar varsa göz aydınları var, çünkü nurlar dağılıyor olarak gözüküyor sizin için. Tılsım dokuzlusu, tılsım şövalyesi ve kupa onlusu. Fincanınızla çok uyumlu bir enerji. Tılsım dokuzlusu burada elinde mesela talih kuşu tutan bir kadını gösteriyor ve üzerinde böyle dişil elementi temsil eden uzunca bir kıyafet var. Her yönüne dağılmış bir tılsımlar var. Sizin hayatınızda böyle karşılaşacağınız olaylar çok derinden ilerleyip bir şeyleri başardığınızı görüyorum zamanla ve zamanında aslında tılsım şövalyesi kazanmış olduklarınızın şu an değerini tam olarak anladığınızı ve ona göre hareket edeceğinizi gösteriyor. Geleceğiniz oldukça sağlam. Kupa onlusunda yine böyle büyük bir mutlulukla, şükranla gökyüzüne doğru bakan bir çift, yanında oynayan çocuklar çıkmış. Yani bu da yine mutluluğu temsil eder. Sahip olduklarınızı hani böyle küçük büyük demeden gerçekten hepsine bir sarıldığınızı görüyorum. Nerede olursanız olun, şu an hangi şehirden beni izlerseniz izleyin. Bulunduğunuz yer, nokta size gerçekten cennetmiş gibi hissettirecek. Hatta böyle bir nehir olabilir. Hayatınızın çizelgesi, kısmetleriniz oldukça sağlam çıkmış. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.